Kur'an açın, Allah'ın yöntemi budur. Hep belayla hizaya getirir insanları. Allah diyor ki insanlar zalim ve cahildir diyor. Zaluma ve cehula diyor. Nasihatla, sözle insanlar düzelmiyor. Belayla ve felaketle düzeliyorlar. O yüzden Allah çok çaplı, çok şiddetli, bütün dünyayı saran bazen, bazen bir bölgeyi saran büyük felaketler vererek insanlar kendine çeviriyor. Yoksa vazgeçmiyor insanlar. Ve ıslah olmuyorlar. Mesela bak herhangi bir sayfa açayım Kur'an'dan. Her yerde kardeşlerim bilirler, açın mesela. İman etmeyenlere de ki yapabileceğinizi yapın. Elbet biz de yapacağız. Bu ne demek? Bela gelecek. Siz Müslümanlara bela getirmeye çalışacaksınız. Ama biz size öyle bir bela getireceğiz ki, Allah size öyle bir bela getirecek ki kıyası kabil değil. Bela.